Biliyor musun? Herkes şimdi şey kullanıyor ya.
Bunlar mı lan?
He?
<laughs> Şaka.
Daha çıkmadı ya, bunlar değil. Ekrem harbi duramam şimdi bak.
Aa.
Herkes şimdi iPhone kullanıyor ya.
Bunlar değil ya.
Bir anda herkes iPhone almayı kesecek. Acaba ne olur merak ediyorum.
Oğlum ne biçim vuruyorsun lan?
Aynen. Acaba markası ne olacak? Gene kuş şey mi? <laughs> Kuş ismi mi olacak acaba?
Erik dalı,
Tofaş, Kartal falan.
erik
Doğan.
Yine Tofaş.
Aynen.
dalı
<laughs>
<laughs> Yeni modelleriyle.
amanın manya.
Şey olur da. Tövbe estağfurullah neyse.
<laughs> Ha şimdi dik tak diye kop abi bir tane.
Ne yapma? Na- dayağı yemedin daha.
Ne olacak ne ya? Ekrem dur da zaten zorla yazar.
Tamam işte bir haftayım lan.
Hani bir çankara var ya.
Abi kırarım seni.
Ne olacak değil kanka, ne zaman?
Oğlum şunları bir daha açsana. Görüntülerini bir daha görelim de nasıl arabaydı?
Oğlum daha çıkmadı, daha görüntüsü.
Ne zaman?
Ha yok mu? Orada görsellerdeki o değil miydi?
Ya onlar Hatay'da kafada. İt.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı
Görücü çıkmış ben görmedim otomobil ya.
Kanka o farklı.
amanın basmaya gelmez.
Bu değil ya.
Bu eski ya.
Çıkıyor lan.
Bunu ben izlemiştim. Bu değil.
iki bin on yedi Ekim iki bin on sekiz diyor.
Ha, bu değil. Bunu ben izlemiştim.
Gökhan gel voleybol oynayalım kanka. Sen
Ne?
Abi vur vur vuralım.
ellerin oraya, ben ayaklarımla voleybol.
Bak ha göstermiyorlar.
Gel al, al kanka.
Ben de ne kokuyor diyorum ya.
Ya kardeşim ayaklarım yeni yıkanmıştır.
Bu nasıl bir kokudur ya?
Başım Bak yirmi yedi Aralık Cuma günü. Gökhan Cuma'dan sonra geldi mi direkt bakarız.
Erik dalı
Bir şey söyleyeyim mi bak. Bu yirmi, yirmi yedi Aralık Cuma günü çıkıyor ya.
Aslan it.
Oğlum oturun da. Atakan ne yaparsın oğlum? Orada maymunları mı merak ediyorsun?
Yeni mi öğrenmiş saçlarını?
Kamyon lan.
Sen bunu benim elimden niye alıyorsun?
Abin de bize bir çay koy la.
Ya sana bir şey olsaydı? O zaman kim durdur?
Elim ağrıdı ya.
Yani ben belanın ta kendisi.
İnsan diyor ki yani azdı da.
Dök.
Bak.
Sonuna. Aklıma bak. Kafama bir dakika.
Niye terbiyesiz?
Ben şimdi kafana vursam.
Niye? Ha?
Maç konuşmuşum zaten. Çekme ya.
Ne yapacağız?
Halleder.
Sen. Dur da.
Ha? Nasıl?
Dur da. La yürü!
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum gitsene, gitsene.
Nereye gideyim?
Evine git.
Gitmiyorum lan.
<laughs> Lan seni canlı yayında kovuyorum ya. Evine gidiyorsun ya buraya köpek. Tamam mı buraya? Cırıltın gelsin abi eve. Köpeklere bağıracağım ki.
Terbiyesiz. Yazıklar olsun sana.
Uzak. Ha bulaşıkları yıka da. <laughs> Uzak koçum. Git şeye. yedi yirmi dört açık bir yer bul, petrol ofisi. Shell. Git su al oradan, sandviç al gel. Hem de deliler gibi. Ay.
Ne olursun.
Oğlum niye atarsın şişeyi yere? Burası aile apartmanı. Sizinki gibi aile, family.
Ne apartmanı? Ne? Family.
Family?
Family.
Ver ver. Ver bana ver. Gol. Oo. Oo.
Vurana. Özür dilerim hocam.
Göz.
Rahatsız ettim. Abi masaya yalan konuşma.
Mal mısın oğlum? Gözüme bak.
Yerinde.
Anam ipini geçirecektik.
Kalk. Kalbime gömerim o zaman. Unutup da silerim o zaman. Alt tarafı aşk bu da işte. Vazgeçilmez misin ama. Bunun için olur.
Oğlum bak yeni uyanınca sinir oluyorum, yapma.
Valla. Ne kadar sinir alırsın?
Şunun ipini geçirecektin hani.
Ha?
Oğlum dur ya, battaniye çekme dur. Ya dur!
Ha, İsyan.
Atakan!
Şimdi ipini geçirecektin hani.
Neyin ipini?
İyi ki doğdun yazısını.
Ha? Çek elini. Neyin ipini?
İyi ki doğdun yazısını.
Çek. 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 Hey. Bir kızı çok sevmiştik, gitmiştik istemeye.
Pahalı bir çikolata.
Yine unuttum. <laughs> Oğlum kalksana. Ben senin kölen miyim lan? Her şeyi ben yapacağım.
Onun melodi söyledi. Bir kızı çok sevmiştik, gitmiştik istemeye, pahalı bir çikolata, deme çiçek.
Gitmiştik istemeye.
Ya açıp Erdem bak kafama vurma.
Ha?
Erdem ben senin kafana vurun. Dur da, dur da, dur da. Kapa şunu. Kafama vurma, istediğin yerime vur. Uğraşamam sonra baş ağrısıyla.
Niye kapatırım? Ben bir şey çekmedim ki şimdi.
Yemin et la.
<laughs> Fazla öyle kandırırsan kanmazsın. Vururum ha.
Ben Ravza mıyım? Bana da kanal aç Ekremcik.
<laughs>
Ya kafama vurma, dur dur dur. Dur.
Tamam tamam, acıdım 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 acıdım.
Erdem.
Acıdım diyorum, ne yapıyorsun? <laughs> Ne? Niye toplum içinde böyle şeyler yapıyorsun? Yazıklar olsun.
Duymadılar. Erdem dur da. Üf. Oğlum rahat dursana it.
Peki.
İtsin it it it. İt. Tam malsın, geri zekalısın.
Peki. Düştü düştü. <laughs>
<laughs>
Ne yaptın?
Girdi.
Ne yaptın?
Aptal.
<laughs> Oo!
Oo Allah.
Muslera! Oo, Uğurcan!
Ne alaka?
<laughs> Sana ne? Sen bir şey diyeyim mi?
Az bakayım nasıl çıkıyorum. Ne?
Sen tam bir malsın.
Sen var ya hayatımda gördüğüm en
<laughs> Tamam tamam hadi kapat. Az bak. <laughs> Aa, ne oldu?
sövmeyeceğim Erdem. La oğlum benim ayakkabılarım senin ayakkabıların bir. Baksana şuna, hassas bu. Zara lan bu.
<laughs> Zar, zar olsa ne yazar? <laughs>
Erdem soyacağım boyasını, dur ya.
Ne oldu? Oş.